Yürüyerek almış.
Merhaba arkadaşlar. Benim buraya taşındığımda orada Ankara'daki evde fırınım, ankastrem vardı. Onlar orada kalınca ben yeni kendime davul fırın aldım arkadaşlar. Burada ankastre koyacak yer yoktu. Kendime fırın aldım arkadaşlar.
Fırını nereye?
Bugün ilk denemem. Çocuklar, torunlarım ben de dediler ki anneanne bana kek yapar mısın?
Nerede?
Ben de bir deneyim dedim.
Nerede? Tamam.
Bu şekilde ağzını kapatıp
Vurarım.
ısınmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kolunu ters takmışım. Onu düzeltmem lazım. Burada kek hamurumuz yaptık.
Tamam.
Burada kızım tepsinin içinin suyunu alıyor.
Merhaba.
Kızımla oğlum bana yardım ediyor.
Tamam.